Tekrardan bir araya gelelim istedik. Çok güzel oldu. Her zaman bir araya gelelim.
Bebek güzelmiş yani. Çaylar da güzel görünüyor.
Evet.
Sağ ol canım, ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Böyle işte.
Ne kadar cici bir
Çok kibar.
Al bakalım kuzi.
Teşekkür ederim kuzen. Sen de olmasan var ya çay içemeyeceğiz ha. Çekiyoruz. Sen gelmeden çektim ben, gel. Selfie. Çekiyoruz. Devirme şu gözünü, gül az bir şey gel. Çektik. Güzel.
Berke Allah aşkına her gelişinde bunu yapmak zorunda mısın kuzen? Bin tane selfie'miz var böyle kahve içerken.
Olabilir kuzen. Önemli olan ne kadar selfie'miz olduğu değil, ne kadar değişip değişmediğimiz. Sen anladın onu. Ayıktın sen onu. Senin nasıl gidiyor?
He işte idare eder kuzi ya.
Bak burada bir olay olur. Sinirlenirsin. Celallenme hemen, tamam mı? Tut kendini. Ne olur. Evde aş bekleyen biri var. Beni düşün.
Aslı, hadi servise lütfen.
İyi ama moladayım Ertunç Bey.
Moladaydın, bitti molan. Hadi servise.
Nasıl bitti? Daha molaya yeni çıktım Ertunç Bey. Bir dakika geçmedi.
Yahu hadi geç diyorum servise. Molan bitti.
Kuzenim daha yeni geldi Ertunç Bey. Birazdan gelirim.
Buranın müdürü sen misin ben miyim?
Ya sorun yok. Sorun yok. Ben yine gelirim.
Ne münasebet ya? Otur. Asabımı bozmayın. Şirketi ben mi kurtaracağım? Allah Allah. Biz de insanız. Molaya daha yeni çıktım Ertunç Bey.
Hala mola diyor, hala mola diyor bana ya. Hadi servise geç diyorum sana. Hadi kuzenine sonra laklak yaparsın.
Şş, dur bakalım ya, ne öyle hadi falan el sallamalar falan.
Aslı. Hiç gerek yok.
Sen buraya lak lak yapmaya mı geldin yoksa servis yapmaya mı ha?
Yalnız ayıp olmuyor mu ya milletin içinde? Kuzenim de yanımda üstelik.
Laflara bak ya, laflara bak. Hadi servise geç diyorum sana.
Lan bana bak öyle emir kipiyle geçmeç milletin içinde, asabımı bozma benim.
Bunlar ne biçim konuşmalar ya? Burası müessese, müessese. Burada böyle çalışmasan ne olur sen biliyor musun burası?
Aslı.